Eller kalbe de kalmıştık. Şimdi ayaklarını mat genişliğinde aç. Derin bir nefes al. Nefes verirken yavaşça dizlerini bük ve yere oturmaya çalış. Kalça açıcı bir hareket daha yapalım. Malasana. Ellerin birbirini itsin önde. Dirseklerin de dizlerini itsin. Tak dizlerinin içine. Şöyle dizlerin iki yana doğru açılsın. Kalçanı olabildiğince bacaklarının arasında yere doğru bırak. Belki şu anda topukların yere gelmeyebilir. Biraz böyle parmaklarının üzerinde kalabilirsin. Önemli değil. İstersen topuklarının altına bir tane battaniye ya da şöyle destekleyici bir yastık alabilirsin. Ya da topukların yere geliyorsa zaten gelsin yere. Dirseklerin dizlerini itsin. Derin bir nefes al ver. Sırtını dikleştir. Kapat gözlerini. Çene yere paralel. Nefes al, nefes ver. 5 derin nefes. Kalça açıcı bir hareket. Başlarda zor gelebilir. Ama sonra vücudun alışacak. Başından biri çekiyormuş gibi uza ve nefeslerin aksın. Son 2 nefes. Son nefesini de verdikten sonra yavaşça artık kalçanı yere doğru getir. Dirseklerin, kolların yavaşlasın. Uzat ayaklarını ileri. Basit bir öne kapanma yapıp sonra Shavasana derin gevşemeye geçelim. Dik dur. Kaldır kollarını yukarı doğru. Nefes al. Ellerine bak. Nefes verirken ellerinle yine kalçandan ileri gidebildiğin kadar, her ne kadar gidebiliyorsan ileri doğru kapan, kapan, kapan. Ellerin ayaklarına gelebilir, gelmeyebilir. Dirseklerin bacaklarının üzerinde olabilir, yerde olabilir, hiç fark etmez. İleri doğru git ve tüm ağırlığını bırak öne. 5 derin nefes buradasın.
Son kez derin bir nefes al. Yavaşça kalk. Ve sonra sırt üstü yere uzan. Sırt üstü yere uzan. Ayaklarını matın genişliğinde aç. Hatta ayakların bacak şöyle yana doğru düşsün. Kolların bedenin iki yanında, koltuk altların açık olacak şekilde, ellerin, avuç içlerin yukarı gelecek şekilde yerde dursun. Sırtın rahat, omuzlarını gevşet. Derin bir nefes al. Nefes ver. Kapat gözlerini. Derin gevşeme, Shavasana pozu. Bir 3 dakika buradayız. Gözlerin kapalı. Kısa bir beden taraması yapalım. Ayak parmakların gevşek. Ayakların rahat. Ayak bileklerin rahat. Alt bacağın gevşek. Diz kapakların rahat, sıkılmamış yerde. Karnın gevşek, rahat. Her nefes alışta karnın şişsin. Her nefes verişte karnın mata doğru insin. Nefesler burundan alınıp burundan verilsin. El parmakların rahat. Kollar gevşek. Omuzlar kulaklara çekilmemiş. Mata ve ayaklara doğru itilmiş. Boyun rahat. Yutkun bir kez. Boynunun rahatlığından emin ol. Ağzın kapalı. Dudaklar hafifçe gevşek olabilir. Ağzın içinde dil rahat. Bırak dilini düşsün boğazına doğru. Nefesler burundan girsin, burundan çıksın. Gözler kapalı ama sıkı değil, gevşek. Kaşlar sıkılmamış, kaşların ortası rahat, alın rahat. Sanki her nefes alıp verdikten sonra kendini mata doğru bırakıyorsun. Matta yatmaya ve dinlenmeye devam et.
Yavaş yavaş nefesin derinleşsin. El ve ayak parmaklarını hafif hafif oynatmaya başla. Ayaklarını birleştir, kapat. Kollarını başının gerisine doğru yolla. Sanki yataktan yeni kalkıyormuş gibi ayaklarınla ileri, kollarınla geri. Derin bir nefes al. Gerin, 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 uza ve bırak nefesini. Tekrar ayaklarla ileri, kollarla geri. Derin bir nefes al, tut nefesini, uza, uza, uza. Bırak nefesini. Kollar gelsin tekrar vücudun iki yanında yere. Şimdi dizlerini bük. Karnına doğru çek dizlerini. Ellerini dizlere sarıl. Şöyle sağa sola doğru derin bir masaj yap. Böbreklerine ve sırtına. Sabit dur. Aç kollarını şimdi iki yana. Derin bir nefes al. Nefes verirken dizler sağa düşsün. Bakışlar sola doğru dönsün. Burgudayız.
Aksın nefesler. Derin bir nefes al. Dizler ortaya gelsin. Şimdi nefes ver, dizler sola, bakışlar sağa. Dizler olabildiğince yerde dursun. Belki omuzlar hafif kalkmak ister ama zamanla onlar da kalkmayacak. Nefesler aksın. Derin nefesler. Bırak sırtın iyileşsin. Yaptığın hareketlerden sonra nötrlensin. Şimdi tüm bedenini sola doğru çevir. Cenin pozisyonundasın. Yukarıda kalan elinden destek al ve kendini rahat bir bağdaşa doğru getir. Duruşun dikleşsin. Ellerini kalbinde birleştir. Bakışlarını da kalbine doğru indir. Bugün bu dersi yapmak için kendine zaman ayırdın. Kendine